Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Sonny Angel'ın Powerpuff Girls versiyonunu açıyoruz.
Bugün sizlerle bu Sonny Angel'mış. Ben bilmiyorum. Görmüştüm de nasıl olduğunu bilmiyordum yani.
Bekle. Şu taraftan. Bir dakika, hangi taraf? Ha. Şimdi bunun burası böyle de.
Şimdi senin istediğin hangisi onu söyle.
Ee, benim istediğim e, bu ve bu.
Şunu. Neydi bunun ismi?
Bubbles'lar.
Bubbles.
İkisi de Tavsan Bubbles.
Buradan.
Buradan da yine bunlar.
Tamam. O zaman patlatacak mıyız be?
Yani bunlar. Bilmiyorum. Deniyoruz. Böyle etrafa.
Sıkman lazım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Orijinal değil bu arada bence.
Yüzde yüz orijinal değil. Açtı.
İçini göster paketini. Evet, bakalım paketi nasıl?
Bunun içi böyle. Boş. Paketi de böyle sarı bir şey. Ne var üzerinde? Bir dakika, desen var. Ha, bebek deseni var.
Evet, o zaman aç.
Arkası dönük.
Gözlerini kapatıp açmak ister misin yoksa ben mi açayım sen göz?
Tamam, ben açayım.
Tamam. Bir hissetmeye çalış, tamam mı?
Açtım ki.
Açtın mı? Dur bir. Şimdi bir dakika çıkartacağım.
Çıkart.
Eline vereceğim ve sen hissetmeye başlayacaksın, tamam mı?
Kafasını ver. Onlar takılıyor galiba.
Kafasına vereceğim şimdi, sen bunu hissetmeye çalışacaksın, tamam mı?
Ver. Bir şey değil mi? Su iki kulaklı olan söyle. Turuncu.
Aç gözlerini.
Adını unuttum. Bubbles çıktı.
Baba. Tak.
Biraz çirkin duruyor.
Bunu takacak mısın peki?
Bir dakika.
Tabletini.
Yeni telefonu denemek ister misin?
Yeni de.
Yani yeni kılıflı <laughs> telefonu. Ya çok tatlı.
Ama tam tutturamıyorum.
Ee, bak bunu şöyle.
Kılıfını çıkartmak mı lazım?
Evet, bir dene, kılıfsız dene. Onu olmazsa bir de benimkiyle dene.
Bu tablete, telefona her şey çıkar takılıyor.
Yapışkanı mı var? Bir de buna dene.
Bunun yapışkanı var.
Öyle
Bak bir dakika. Şurada yapışkan var.
yapamam.
Şunu.
Bakabilir miyim?
Ha.
Şunu çekeceksin.
Açılıyor muymuş?
Evet, o yapışkandı.
Aa evet doğru. Ama bunu o zaman bir kere yapıştırma hakkım var.
Evet anne. Anne açtın mı?
Yo, yine yapış açtım.
Anne.
Çok yapışkan değil.
Tamam, kapat. Bak zaten şey şeffaf bir koruması var.
Bir dakika ver be. O zaman kılıfa da takılır.
Dur dakika, şimdi bir yapıştırma. Tak, telefonu mu takacaksın?
Ver.
Tabletine mi telefona mı?
Böyle bir şey. Ya çok güzel.
Yapışkanı bence geçmeden tak.
Bir dakika, nasıl duruyor bakacağım.
Girmiyor. Böyle duruyor iyice.
Bu normalde şurada durmuyor mu? Oo, bunun yapışkanı çok kuvvetli. Veya bu nasıl bir yapışkan biliyor musun?
Çıkar. Çıktı.
Bence bunu şuraya da takabilirsin. Ha? Bence bunu şuraya tak ya. Bak tam oturacak buraya gibi.
Tamam. Buraya takılır o.
Hangisi? Seç.
Buna.
Hangisi?
Buna.
Bence telefon taksan daha iyi olurdu.
Böyle çok şirin.
Bence telefon.
Çok tatlı sıvı yamuk duruyor.
Bence telefon.
Bence tablet. Yiyeceğim.
Bak o yapışkanı geçti ki bile neredeyse.
Tamam.
Hemen tak. O zaman görüşürüz.
Böyle. Bay bay.